Her birimiz birer yıldız, sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız, sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.
Bir kapıdan mektup var. Merhaba çocuklar. Ben dört A sınıfının kapısıyım. Beni yıllar önce ulu bir ormandan kestiler. Kuşlardan, çiçeklerden, böceklerden ayırdılar. Testere ile biçip rende ile düzelttiler. Santim santim ölçtüler. Her yanımı törpülediler. Çok acı çektim. Ağzıma bir dil taktılar ama dişlerimi takmayı unuttular. Yine de çok yakışıklı olmuştum. Beni getirip dört A sınıfının girişine astılar. O gün bugündür buradayım. Hiçbir yere ayrılmam. Sokağa çıkmam, parka gitmem. Yaz tatilimi bile sınıfta geçiririm. Kapı deyip geçmeyin. Ben olmasam çocukların gözü hep dışarıda olur. Salonun yaramaz çocukları öğretmene dil çıkarır. Oysa ben kolumu uzatır kimseyi içeri almam. Öğretmenin sözünden hiç çıkmam. Çocuklara gözüm gibi bakarım. Onlar benim cici kuşlarım.
Onlarla her sabah merhabalaşır, her akşam vedalaşırım. Onlar günaydın der, ben tak derim. Onlar iyi akşamlar der, ben tak derim. Onlar açıl susam açıl der, ben gart diye açılırım. Onlar kapan susam kapan der, ben pat diye kapanırım. Tüm isteklerini yerine getiririm. Biliyor musunuz? Onca iyiliğime rağmen bazı çocuklar bana tekme atar. Ben elimi uzatırım, onlar ayağını uzatır. Ben güle güle derim. Onlar hoşça kal bile demezler. Bana inat pencereleri açık bırakırlar. O zaman cereyana kapılırım. Bunca rüzgara göğüs geremem. Duvardan duvara çarpılırım. Sabaha kadar ciğerlerim sökülür. Yetmezmiş gibi gacırt, gıcırt, tak, tuk seslerimle alay ederler. Hatta sınıflar arasında kavga çıkarırlar. Onları yalnız ben ayırırım. Bu yüzden çok ara dayağı yedim. Hele Cenk'in tekmeleri çok sert olur. Bu yaşımda yüzüme tükürenler bile oldu. Ben kapı olalı böylesi hakaret görmedim. Yine de hepsini unutabilirim. Ama bazı çocuklar var ki tuvaletten sonra ellerini yıkamıyorlar. Sonra, sonra da gelip kolumu tutuyorlar. Ne kadar üzüldüğümü tahmin edemezsiniz. Çocuklar, sizden rica ediyorum. Lütfen bana biraz kibar davranın. Hikaye Ozan Yıldız.
Merhaba arkadaşlar, ben Gülsüm. Bugün sizlerle elmalı turta yapacağız. Elmalı turta için milföy hamuru, iki paket vanilya, iki kaşık şeker, bir de elma. Başlıyoruz. Milföy hamurunu aç, alıyoruz. Bir de milföy hamurunu tepsiye açıyoruz.
Şimdi elmaları yerleştireceğiz. Elmaları bitirdik sonra şekeri alıyoruz ve elmalarını, elmalarını üstüne serpiyoruz. Şimdi vanilyalı, vanilyaları döküyoruz. Pastamız hazır, fırına gidiyor. Afiyet olsun.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir tekerleme paylaşacağız. Bu tekerlemeyi söyleyip videolarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Haydi başlayalım. Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukaları takatukalatmadan geri getir.
Al şu takatukaları takatukacıya getir, takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukaları takatukalatmadan geri getir.
Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukaları takatukalatmadan geri getir.
Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukalamazsa takatukaları takatukacıdan takatukalamadan geri getir.
Selam arkadaşlar. Rabbimiz türlü türlü nimetler vermiş. Nimetlerin devam etmesi için şükredip dua etmeyi unutmayalım. Hadi birlikte sofra duası edelim. Elhamdülillahillezi ed'amena ve segana ve cealena minel müslimin. Bizi yediren, içiren ve Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. Bize gösterdiğin nimetlerin asıllarını göster. Bizi huzuruna al. Bize merhamet et. Burada yedirdiğini orada da yedir. Amin.
Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.